Merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Bu aralar hiç kendime zaman ayıramadım çünkü ödevlerim bu aralar yoğun, son haftalar olduğu için çok fazla konulara ilerledik. Ve kendime video çekecek zaman bulamadığım için size de birkaç gün boyunca video atamadım. Ama bugün öyle bomba bir video ile geldim ki bu dolapla ilgili arkadaşlar. Bu dolapla ilgili bir video olacak. Acaba bu dolapla ilgili ne videosu olabilir? Azıcık daha ipucu vermek istiyorum oyuncaklarla ilgili. Yani benim biriktirmek istediğim, çok sevdiğim, değer verdiğim, koleksiyon olan oyuncaklarımı tanıtacağım. Ve size tanıtırken dolabımda şöyle en üst rafta boş bıraktığım bir yer var. Burayı tüm Smile Feministlerle dolduracağız. Enchantimals setleriyle dolduracağız. Küçük oyuncaklarla dolduracağız. Değer verdiğim oyuncaklarla dolduracağız. Arkadaşlar bu arada Smile Feministleri koyacağız derken şu anlık bir setim var ama bir sürü aldıkça buralara yerleştirirken videosunu da çekeceğim. En son halinde sizlere tekrardan göstermiş olacağım. Hadi çok uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar tüm oyuncakları birden göstermek istemedim. Sıra sıra gideceğiz. Başlıyorum arkadaşlar. Benim en çok değer verdiğim ama yanlışlık ile kırdığım çok güzel bir oyuncak vardı. Burada miniş yani. Minişleri de almayı düşünüyorum bu arada. Çünkü minişle oynamayı çok seviyorum. Birkaç tane de kuzenim de var. O kadar güzel ki. Aa, taktım. Taktım gibi. Yok, takılmamış. Bu kırılmış gerçekten arkadaşlar. İçinde göstereyim. Bayağı da pislenmiş. O yüzden bunu atacaktım normalde ama çok sevdiğim bir miniş olduğu için bu şekilde duruyor ve çok seviyorum. Kafası falan, gözleri falan çok ışıltılı, parlak. Ama bayağı 2003 falan yılında aldığı bir miniş annemin. Böyle şimdi sıradakine geçiyoruz. Burada 2023 yılında aldığım bir Barbie'nin kedisi var. Zaten buradan Barbie'yi de görebiliyorsunuz. Bu çok sevimli bir kediydi. Anne arkadaşım <laughs> diyecektim. Dila yani kardeşim doğum gününde kendine de almış ve içinden bir tane de köpek çıkmış. Onu da göstereceğim bulursam. O da vardı. İkisi çıktığı için köpeği bana verdi. Kediyi de o aldı. Zaten en sevdiği hayvan kedi. Benimki de köpek. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar en son yerleştireceğim. Şimdilik şöyle kenara koymak istiyorum oyuncakları. Evet arkadaşlar, çok sevdiğim ama saçı kısa gelen bir Barbie'm var. Saçlarına bakar mısınız arkadaşlar? Saçları böyle geldi ve yani şok edici bir durum benim için ama saçlarını ben iyice düzelttim ve tatlı oldu ya bence. Gelin Barbie. Ayakkabısını kaybetsek de kardeşimle birlikte şöyle göstereceğim. Bence çok güzel duruyor yüzü falan.
O yüzden bu Barbie'yi de alacağım ama buraya koymayacağım. Bazanın altına koyacağım. Evet, en sevdiğim bu aralarda zaten videolarımda çok paylaştığım Swine Feminist'ler var biliyorsunuz ki. Shorts videomda, uzun videomda paylaşmıştım. Korel Termal'e giderken de bir tane açılış videosu yapmıştım başta, onu da ekledim. Şimdi ona geçiyoruz. Ama ondan önce küçük sevimli bir bebek göstereceğim. Bunu da koyacağım. Gerçekten bu bebeğe bakar mısınız? Aşırı tatlı duruyor. Sarışın Barbie'ler için gerçekten çocuklarıymış gibi görünüyor. Bizi arkadaşlar çıkıyor buradan. Zaten çıkmış biraz. <clears throat> Böyle bir bebek. Bence çok tatlı görünüyor. Tırnakları falan çok güzel. Burada bir şey yazıyor. Okuyabiliyorum. QR PO 1 H4 2 1. Evet. Bunu da kenara koyacağız şimdi. Şimdi o beklediğimiz en güzel ana Swine Families'lere geçiyoruz. Arkadaşlar tabii ki Swine Families'leri geçmeden önce bir tane de diş fırçasını yanınızda bulundurmanız gerekiyor. Çünkü temizlik amaçlı hep diş fırçasıyla temizleniyorlar. Başlıyorum. Evin en büyüğü ve direği olan kişi kim? Baba. Babadan başlayalım. Aa, bir saniye. Neyse, o zaman en son kartları göstereceğim. Şöyle bir babamız var. Çok tatlı duruyor. Kolları, yüzü, ağzı, burnu. Çok şirin duruyorlar. Kıyafetleri çıkıyor arkadaşlar ama başka bir örnekte göstermek istiyorum kıyafetlerini. Anne de gösterebiliriz. İkinci olarak annemiz tabii ki bize her şekilde bakan olduğu için anneden devam etmek istiyorum. Böyle çıkıyor kıyafetleri. Böyle. <laughs> Arkadaşlar ben özellikle bu annenin kıyafetini çok fazla beğendim. Annenin ismi Barbara'ydı hatırladığım kadarıyla. Bakacağız şimdi zaten birazdan. Barbara Hanım bize bugün ne pişirecek acaba? <laughs> Evet. Bu arada Barbara Hanım'la Wheaton Bey yani daha kısa değil mi Barbara Hanım'a göre? Bence de daha kısa. <laughs> Bu çocuk gibi duruyor biraz. Evet, çoğumuz buyuz. Kız kardeşiz veya kız olarak ablayız. Ben abla olarak rolünü oynuyorum. <laughs> Çok güzel oluyor. Burada da bir tane erkek kardeşimiz var. Çok tatlı görünüyor. Bunun da kıyafeti çıkıyor. Hepsinin kıyafeti çıkıyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Burada bir tane küçük trenimiz var. Bu pembe neden böyle görünüyor? Yavru ağzı gibi görünüyor, anlamadım.
Bu şeyin, arabanın sahibi trenin. Çok tatlı bir bebiş. Buraya koyalım. Bu da diğer erkek. Bunlar ikisi ikiz. Şunlar da abla abileri, bunlar da anne babaları arkadaşlar. Bu da erkek kardeşimiz. Çok şımarık ve tatlı bir kardeş. Şimdi arkadaşlar size göstermek istediğim bazı şeyleri göstereceğim. Şöyle bir Sheep Twist diye bir şey var. Let's be friends yazıyor üstünde. Spy Families yazıyor. Burada bebişlerimizin adı var. Sheen Dole ve Shine Dole. Burada böyle İngilizce bir şeyler yazıyor. Okumayı denedim ama çok da olmadı. Ve bir dahakine fil yavrusunu, fil ailesini almayı düşünüyorum. Çok tatlı görüyorum. Ben bunu gözümle yani çok güzel. Bir tane de şöyle var. Şimdi bu altındaki şeyden varsa arabadan iki tanesi de altında bir şey var. Açıyorsunuz, diğerine takarak ikisini birlikte sürebiliyorsunuz. Bunu göstermiş. Bunu çok koymasına gerek yoktu diye düşünüyorum ama bu da işte bu dörtlü ailemizin seti. Storybook yazıyor burada da. Sheep Family, The Best Battle Danger. Evan. Babamız Evan'dı bu arada. Yanlış söylemiş olabilirim. Ethan demiş olabilirim. Annemiz Barbara. Kızımız Lona. Şöyle kızımızı diyelim. Kızımız Lona. Erkek abimiz de Wheaton. Wheaton bayağı ayakta durma özürlüsü. Bir ayağı havada duruyor ya. Ya Rabbi alemin. Neyse bunları da kenara çekiyorum ve daha sonra Enchantimals'lara geçiyoruz. Enchantimals'ların arabasıyla başlamak istedim arkadaşlar. Karakterlerini sonra göstereceğim için karakterleri çıkarıyorum. Böyle çok şirin bir araba. Bunu da 2024'ün başlarında babam doğum günü hediyesi olarak Dila'ya almıştı. Aslında benim doğum günümde ama bana büyük bir şey aldığı için Dila'ya da onun yanında güzel bir şey almış. Yıllarını bu arada Spy Families'leri 2024 Aralık 31'de almıştım. Buraları biraz zedelense de hala ben oraları akrilik boyayla boyarsam çok güzel görüneceğini düşünüyorum. Açıyı genişlettim. Hatta böyle yapınca bence daha güzel görünüyor. Şimdi böyle koyma şeyi falan var, içecek koymak için. Burada dönen bir şeyimiz var ve kuyruklu bir bagajı var. Bu bagaj zaten benim en sevdiğim bölümlerden birisi. Şimdi bu arabamız kenarda dursun, karakterlerine geçelim. Zaten bunun karakteri tavşan olduğunu anlamışsınızdır herhalde. Şöyle bir yakın çekim alacağım bunu.
Kıyafetleri falan çok güzel çünkü saçları falan. Ayakkabısını zaten ölüp bittiğim bir şey bu. Sadece üstü ve altı biraz karışık geldi bana. Onun dışında çocuklar için çok güzel bir şey diye düşünüyorum. Ve sıra onun evcil hayvanına geldik. Gözlüklü, tatlış, kendini böyle yemek yiyerek, yemek yemeye adayan bir tavşan görüyoruz şu an. Tombik karnından yemek yemeye adayan dedim. <laughs> Böyle şey de var. Link. <laughs> Şimdi bu arabaya bunları bir oturtturalım. Siz de hazırsınız. Bay bay, sıra diğer Enchantimals'lara gidelim. Tüm oyuncakları burada biriktiriyorum arkadaşlar. Daha sonra dizmesini de yapacağız. Merak etmeyin. Bunun için biraz fazla alan gerekiyor ve bu yüzden kamerayı en dibe koydum. Ve buradan görünürsem tabi bu kadar kolumun değdiğini görebilirsiniz. <laughs> Şimdi götürüyorum. Uf, bayağı hafif bir şey değil o yüzden. <laughs> Arkadaşlar biliyorum şu an şuradan itibaren görmüyorsunuz. Ama 0.6'da yapınca da hiç güzel görünmüyor. Renkleri falan kendi rengi olarak görünmüyor. Bu yüzden bunu elime alıp çekeceğim. Gördüğünüz gibi şöyle bir oyun parkı diyebiliriz. Sırayla tanıtımlarını yapacağım. İlk olarak buradan başlamak istedim. Şöyle koyalım dibine kameranın. Evet. Şu hemen burada gözcülük yapan, teleskopla ay ve yıldızları inceleyen bir ahtapotumuz var. Ay ahtapot diyorum, deniz anası var. Böyle bir dürbünü var arkadaşlar. Bu arada satıştan kalktı. O yüzden bir yerde bulabilir misiniz bilemiyorum. Çok beğendiyseniz <laughs> internete falan bakın diyeceğim. Burada gördüğünüz gibi ahtapot. Burada gördüğünüz gibi deniz anası var. Deniz anası. Erva bunu aklına koy. Deniz anası. Parıltılı, çok tatlı bir şey. Burada ben bunu Negros'tan almıştım arkadaşlar. Yanında eşi yoktu. Tek olarak Enchantimals olarak satılıyordu. Enchantimals yavruları olarak satılıyordu. Böyle saçları falan <laughs> kıvır kıvır. Renkleri aşırı güzel ve parıltılı bir kaplan. Hepsinin bu arada arkasında şöyle bir şey var. Buraya oturtturabilmek için gördüğünüz gibi şurada bir şey var. Çıkıntı. Buraya bunu denk getiriyorsunuz ve oturtturuyorsunuz. Şimdi şuna devam etmek istiyorum. Madem bu bölüme indik. Evet. Bu da bir sincap. Çok süslü, kokoş bir sincap. Bakın. Bu da kendini bence yine yemek yemeye adamış. Ağaçlardaki böyle yer fıstıklarını yiyor, yiyor ve bu kadar büyüklükteki bir karnı oluyor. Ama yine bu da çok tatlı, o yüzden hiçbir şeyde ayrımcılık yapamayacağım oyuncak konusunda. Şimdi şuradan böyle inene bir bakalım. Şuraya bir de şey göstereceğim size şimdi.
Burada bir halat görüyorsunuz. Bu halatın başında bu oluyor. Tabi burada olmuş oluyor bu. Ama şu an takamayacağım. Sonra tam şurada bir çevrilebilen yer var. Bunu çevirince bu aşağı düşüyor böyle. Öyle bir sistem kurmuşlar arkadaşlar. Bence mantıklı bir sistem. Çünkü güzel yani. Hoş bir sistem. Diğer oyun parklarında da böyle oluyor genellikle. Şöyle açalım, bunu da çıkaralım. Bunlar keşke minişlere girseydi. O kadar tatlılar ki çünkü. Minişler de bunlar kadar tatlılar ama bunlar daha tatlı mı desem. Yok, miniş kanalları beni izliyorsa biterim. O yüzden ikisi de çok tatlı. Arkadaşlar şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Tutturup yerine asmadan başka hiçbir şey geçemeyiz arkadaşlar. Burası en detaylı bölgelerden birisi diyebilirim. Çünkü burada bayağı bir karakter var. Ve incelenmesi gereken bir sürü tatlı ayrıntı var. <laughs> Ayrıntı var. Burada hem böyle buradan çıkabildiğimiz. Neden bu netlemiyor bu? Küçük kameram böyle <laughs> netleyemiyor. Benim kameram biraz sorun olabilir. Bir kalp var, size kalp yolluyoruz. Kalp, kalp, kalp. Buradan çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Hop, oturdunuz mu? Sıkıldınız. Hemen şuradan kayıyorsunuz. Mantıklı yani bu da. Şimdi elime alıp göstereceğim. Veya direkt ben karakterleri elime alıp göstereyim yani kafayı yemişim. Bu ahtapot değil, deniz anasının eşi arkadaşlar şöyle. Çok tatlı bence. Saçlarını falan ben taradım, ettim. Saç bakım yağı sürdüm. Buradan annem görmesin. Sonra vitaminler, multivitaminler, saç yağları, her şey, saç spreyleri falan. Hatta kullandığım bir saç spreyi var. O da şu, o kadar iyi şey yapıyor ki bitmiş durumda yani. Bir tane kalmış. Hatta yine sıkalım. Çok güzel oldu. Sonra bunu direkt böyle bırakmıyoruz. Hepsine böyle böyle saç diplerini taraya taraya yapıyoruz. <laughs> Çok tatlı. Şimdi arkadaşlar bu kısmı yakınlaştırdım biraz. Şu dönen ayrıntıyı göstermek istiyorum. Korsanların dümenine benziyor. <laughs> Çok güzel. Şöyle ayarlayalım da. Korsan dümeni, korsan dümeni. Çok tatlı. <laughs> Tamam, tutturalım bunu. Bah. Buradan böyle çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Şimdi sıra bunlara geldik. Ay, bunun elbisesi niye böyle olmuş? <laughs> Arkadaşlar bunları çok göstermeme gerek yok aslında. Çok güzeller ama video çok uzayacak ve sıkılacaksınız. O yüzden lütfen videoyu kapatmayın arkadaşlar. Çünkü bunlar gerçekten çok güzeller. Çok güzel bakın. Bunun karakterini gösteriyorum. Bunun karakteri bu.
Bu tatlış kızımızın karakteri de bu küçük. Ve bunların hepsinin mayosu var. Çıkarınca görebilirsiniz. <laughs> Böyleler. Şimdi arkadaşlar ben bunları dizerken de çekeceğim. Burayı biraz toparlayalım. Şimdi bu parkı ne köşeye, hangi köşeye koysam? Bence bu parkı şu dip köşeye koyalım. Hayatta yaptığım en mantıklı seçim olabilir mi? Şu an yaptığım şey. Şöyle kameramızı ayarlayalım. Nasıl böyle arkadaşlar? Bence böyle çok güzel görünüyor şu an kamera. Şu şeyleri falan çıkaralım. Hepsini güzelce dizeceğiz. Şöyle alalım. Ve parkı buraya koyamayacağız. Yan mı koyacağız? Yan da koyamayacağız. Allah! Arkadaşlar parkı tekrar buraya koymamız gerekiyor. Çünkü parkın köşesi burada olduğu için buraya sığıyor ipi var. Evet, yanlış bir karar almışım. Yani hayatımdaki en doğru seçim dediğim kararın yanlış çıkması. Evet, şimdi bunu koyabiliriz. Ben niye telefonu dik koymuyorum ya, sabır ya. Evet, bakın. Şöyle çok daha tatlı duruyor. Şey. Bunun arabasını tabii ki nereye koyacağız? Yanına. Setimiz buradaysa arabasının da yanında olması gerek. Herhalde. Öyle düşünüyorum yani. Veya arabayı şu ortaya mı koysam? <laughs> Mantıklı oldu aslında. Güzel duruyor. Evet. Araba da görünsün istiyorum çünkü. Diyeceksiniz ki Erva bu oturağı nereye koyacaksın? Kaydıraklı çıkmalı oturağı. Onu arkadaşlar buraya oturmaları için şöyle misafirler gelince gibisinden şu kenara şöyle koyacağım. Belki bir anne burada çocuğunu sallarken burada oturabilir. <laughs> Şimdi bu karakterlerimi hızlıca yerleştiriyorum. Bunları tanıttığım için hızlanıyorum artık bunlardan sonra. Elif en sevdiğim arkadaşım. Eğer bu videoyu izliyorsan bunu okula getirmeyi çok istiyordum fakat bu çok büyük yani getiremem. Evet, gördüğünüz gibi Enchantimals serimizi buraya dizdik. Bence Enchantimals'larım şu ana kadar güzel gidiyor. Hepsinden öndeler. Enchantimals buldukça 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 buralara böyle parkın yanlarına koyacağım veya şuraya full dizeceğim. Zaten burası şu anlık boş. Svine Feministler gelecek. Şükür ya kameranın o açısını bulabildim. Şimdi Svine Feministlerimi güzelce yerleştirmek istiyorum. Çok güzeller bunlar ya.
Evet, bunları da dizdik. Şurada böyle not kağıtları tarzında şeyler var. Onları arka kısımlarına koymak istiyorum. Güzel duruyor çünkü. <laughs> Koyabiliriz. Evet. Şimdi şu en sevdiğim küçük şeylere geldik. Bunları da şu yanlara koyayım dedim ya arkadaşlar. Mesela şu bebişi nereye koyabiliriz başka? Şöyle oturarak yanlara koyabiliriz böyle. Ve burada çok sevip kırdığım minişim. Bu artık öldüğü için onun özel bir yeri var. Bu oturak. Ama yalnız buraya bacakları değil kafası oturuyor. Böyle güzel oldu. Evet arkadaşlar, son hali bu şekilde. Bunlara bir de isim vermemizi istiyorsanız yorumlara lütfen, yorumlara açık olan bir yere yorumlara yazabilirsiniz isimleri ne olabilir diye. Direkt bunu görünce aklıma galaksi geliyor, neden? Evet, artık videoyu bitirmem gerekiyor. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarzda oyuncaklarımı diziyorum veya koleksiyonumu gösteriyorum tarzında videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Öptüm. <laughs>